Allah Allah, ne güzel bak. Diyor ki Cenab-ı Allah Maide suresi 56. 1956'ya da işaret var.
İnşallah.
Hiç şüphe yok diyor Allah. Bak hiç şüphe yok. Allah garanti veriyor. Galip gelecek olanlar, galip gelecek yani her yönden galip gelecek olanlar Allah taraftarlarıdır. 2007 tarihini veriyor şeddeli, 2055 yapıyor. 2007 ile 2055 İslam'ın 2007'de atağa başlıyor. 2055 en yüksek noktasıdır. Dediğimiz güzelliklerin en ihtişamlı ortaya çıktığı noktadır. Şimdi birçok yerler, birçok güzellikler yapıyor ama kaba oluyor güzellikler.
Evet.
Güzellik kaba olmaz. Güzellik zarif olması lazım. Zarif güzelliğe önem verilmiyor. Mesela daha önceki sanat anlayışlarında bakıyoruz. Her yerde bir zarafet var.
Evet.
Sonra bir kütlük ve kabalık dönemi başladı. 2000'li yıllarda, 2021'lerde.
Evet.
Yani mükemmelleşeceği yıllar.
Evet.
O yıllarda bu kütlüğü artık görmeyeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Ama 2000'lere kadar bir gördük bu kütlüğü. Her şey zarif olacak. Binalar zarif olacak, bahçeler zarif olacak. Mesela bahçe yapıyor ama çok küt.
Evet.
Boydan boya çam ağacı ekiyor direkt. Aynı boyda. Askeri nizam böyle. Olmaz. Bina yapıyor, küt ve ruhsuz. İnsanlara bakıyoruz, bazı insan kıyafetlerinde işlevsel bir görünüm var. Ne estetik var, ne güzellik var. Hiçbir şey onu ilgilendirmiyor. Sadece işlevsel olması. Sofra kuruyor, estetik yok. Mesela demin Ebru Sultan güzel bir tabak yapmış. Sanat eseri.
Evet, maşallah.
Her rengi görmek mümkün tabakta. Hakikaten bir bahçe gibi adeta. O kadar güzel.
Maşallah.
Kırmızılar, yeşiller, morlar, her şey var.
Evet.
Etleri çok güzel süslemiş, yiyecekleri çok güzel süslemiş. Mesela bu bir sanattır. Mesela kendi güzelliği de bir sanat. Mesela tavrı da bir sanat.
Maşallah.
Konuşmaları çok güzel, yürüyüşü güzel, oturması kalkması güzel, her şey güzel.
Maşallah. Elhamdülillah.
Hitabeti güzel, bakışları çok güzel, çok etkileyici.